Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.
Evet, Kripto Akademi'den yeni bir güncelleme videosu ile herkese merhaba, ben ByKush. Burada duyduklarınız yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim tadında kendi stratejim ve tecrübe paylaşımımdır. Uyarılarımızı yaptıktan sonra haydi başlayalım. Bildiğiniz üzere geçen videomuzda şu Kijun'un altına kendimizi atmıştık. Yani bulutun altındayız. Buradaki dirençlerin hepsinin altındayız. Hızlı bir şekilde kendimizi bu Kijun veya Kijun ve Tenkan'ın üzerine atabilirsek bir nebze oh diyebiliriz ama bizim için asıl önemli olan buluta girmesi, bulutun şu düz hattını geçmesi ve en önemlisi burada görmüş olduğunuz yükseliş trendine tekrardan kendimizi atmamız. Hala bir yükseliş trendi, artık son raddelere kadar çektik. Dün itibariyle bu gri hatta tekrar bir temas sağladık. Artık buraları stop olarak alabiliriz. Stop olarak alabiliriz diyorum ama çok da kritik bir nokta yani. Hoş bir nokta değil burası stop için. Bu turuncu kanalımızı biliyorsunuz. Birkaç kez buraya da zaten e, test ettik. Hatta daha öncelerde de buraları test ettik. Bu kadar çok test yapmak iyi bir şey değildir. Bizim buradaki destek hattımız iyice zayıflamakta. Şimdi tam şu noktayı stop olarak alırsak gelip burayı patlatıp buradan tekrar bir tur destek alıp acaba yukarı gider mi? Ee, böyle bir ihtimal de var çünkü piyasayı silkelemek üzerine gidiyoruz. Şimdi artık büyük devler de piyasada. Biraz sonra onlara da değineceğim. Ama olur da yakın piyasayı takip eden arkadaşlarımız eğer bu noktayı stoplarlarsa hızlı bir şekilde bir saatlik ve on beş dakikalık zaman dilimlerinde takip etmeleri gerekiyor. Orada ne zaman tekrar grafik kendisini toparlamaya başlarsa vakit kaybetmeden trende yerimizi alıp yine aynı giriş yaptığımız zaman dilimde kendimize stop yerleri belirlememiz gerekir. Onun dışında on altı bin, yirmi bin, otuz binlerde Bitcoin'e dahil olmuş arkadaşlarımız bu noktayı kovalaması daha bana göre net, daha da güvenli olabilir. Buralara stopları bırakıyoruz ama bildiğiniz üzere hiçbir zaman nokta atışı ayarlamamak lazım bunları. doksan üç dört yüz doksan sağ, doksan üç dört yüz elli gibi düz bir rakamda bir tık aşağı çekerekten stopumuzu girebiliriz. Geçenki videoda Bitcoin tam böyle güzel bir eşikte dolaşıyordu. Hızlı şekilde bir haftalık zaman diliminde görelim. Bu e, yazıların hepsini bir kaldıralım. Görmüş olduğunuz gibi haftalıkta kırmızı mumumuz var. Bu artık düzeltme istiyorum diyor bize. Biliyorsunuz haftalık zaman dilimlerin hacimleri de bir o kadar yüksek oluyor. Bakın hem buluta uzak noktadayız hem de şu an için bize destek sağlayacak olan hatlardan da epey bir uzaklaştık. Ya bu şekilde bodozlama Tenkan'a ve Kijun'a geleceğiz destek almaya, eğer buralarda bizi tutamazsa bulut burada hemen hemen altmış bin dolarlar diyor bize. O da bulutun üst hattı. Belki şu alt hattına da e, bir temas edebiliriz. Çünkü oralar daha önce denenmiş. Orası da kırk dokuz bin beş yüz yani elli bin dolarlar civarı diyelim. Böyle bir şey de ancak piyasaya düşecek olan haberler belirler. Bakın yine burada bir sıçrayış yaptık ve buluta yan bir şekilde geldik. Bu ne demek oluyordu? Balinalar mal topluyor demek oluyordu.
Şimdi burada da aynı dalgalanmayı yapıp tekrar buralara temas etmek istersek orası da <laughs> Haziran iki bin yirmi beş der. Bu da takip ettiğimiz döngüyü otomatikman sene sonuna kadar erteleyebileceği anlamı taşır. Böyle bir şey olmasını beklemiyorum elbette. Hızlı bir şekilde düzeltme yapabiliriz. Belki buradaki Kijun hattına kadar yetmiş sekiz buçuk ya da yetmiş dokuz. Belki de biraz altına iğneler de atabiliriz. Kijun'un şu alt hattı ise yetmiş üç bin. Daha henüz haftalık zaman dilimi kendini bozmuş değil, onu da söyleyelim. Belki hızlı bir şekilde tekrar toparlanma da gelebilir. İşte bunun olabilmesi için daha alt zaman dilimlerine bakmamız gerekir. Şimdi burası haftalık olduğu için bizim normalde takip ettiğimiz günlük zaman dilimleridir ama bir de bu ikisinin arasında üç günlük zaman dilimi vardır. Her üç günde bir mum gelir. Orası da görmüş olduğunuz burası. Zaten burası bozuktu. Şurada kırmızı mumumuz vardı. Buranın da daha çok kendisini bozmayıp, çünkü, e, ciddi anlamda bakın burada Kijun'a gelmemiz gerekir. Ama fiyatı aşağıda salmıyorlar. Kijun burada seksen üç bin dolar. seksen üç bin doları geçen videolarda birkaç kez bahsettik. Yani şöyle bir görüntüde seksen üç bin dolara gelmesi piyasayı rahatlatır, yeni alıcılar girer ve oradan tekrardan yukarıya belki yüz yirmi bin dolarlara gitmek isteyebiliriz diye konuşmuştuk. Dolayısıyla haftalık zaman dilimi daha henüz kendisini bozmadı ama üç günlük zaman dilimi görmüş olduğunuz gibi Tenkan'ın altında, yani artık düzeltmeyi ilan etti. Düzeltmeyi ilan etti ama çok ciddi anlamda bir düzeltme söz konusu da değil. Bizim bir sonraki üç günlük grafikte gelecek olan mum ise yirmi dokuz Aralık'tır arkadaşlar, yani yarın itibariyle. Eğer yarına kadar kendimizi tekrardan buradaki Tenkan hattının üzerine atmayı başarırsak, orası da doksan dokuz bin altı yüz yirmiler, o zaman Bitcoin tekrar yukarı yönlü devam etmek isteyebilir. Ama biz ne istiyoruz? Şöyle sert düşüşler olmadan, şöyle hafif bir şekilde buluta yatay gelip balinaların mal toplamasına müsaade edip ondan sonra tekrardan yukarıya gitmeyi istiyoruz, arzuluyoruz. Peki eğer Bitcoin bu şekilde dalgalanıp, e, bu buluta doğru gelmek isterse o zaman buna konsolidasyon diyeceğiz. Yani yatay bir şekilde buluta yaklaşıyor, güçlü duruyor deriz. Bitcoin dominansında aşağı salmaları görürüz ve beraberinde altcoin'ler de coşmaya başlar. Eğer dediğim bu salınımı yaparsak, bakın burada bulut hizası hemen hemen Mart'ın ortaları on dördü gibi, e, bir süreye denk geliyor. on dört ya da on yedisi gibi. Bu da demek oluyor ki Bitcoin bu tarihe kadar yatay kalacak, ne çok yükselişler ne de çok düşüşler olacak demektir. Düşebileceği de maksimum değerler burada Kijun bize veriyor. Bakın düz bir hat buraya çağırıyor. Burası da seksen üç bin. Yani bu seksen üç bin dolarlara kadar inmemiz, e, düzeltme olarak görülür, çöküş olarak görmemek gerekir. Ama işte bildiğiniz üzere artık işin içerisinde BlackRock gibi büyük kurumsallar var ve piyasayı manipüle etmeye çalıştıklarına dair bazı de söylentiler var. E, çok şaşmam çünkü bu dünyayı yöneten bir şirket, birazcık da kirli ve çamurlu bir, e, şirket, her tarafı bulaştırmaya çalışıyorlar. Hatırlayın Bitcoin için ne dediler? Bitcoin'i neden yirmi bir milyonla sınırlıyoruz? Zaten bunun dört milyonluk kısmı kayıp.
E, gelin bunu yüz milyon olarak yapalım. Hani teknik olarak imkanı var gibilerinden, e, konuşuluyor. Böyle bir şey yaparlarsa bunun adı artık Bitcoin olmaz. E, Bitcoin'in bir forku olur. Ama yapabilirler mi? Yapabilirler. Bitcoin'i forklatırlar. Belki yüz milyonluk bir arz yaparlar ya da bu, e, rakamı da değiştirebilirler ileri dönük. İlk başta orayı biraz pumplarlar, desteklerler, hakkında güzel haberler ve yorumlar yaptırırlar ve bütün kullanıcıları yavaş yavaş o tarafa çektikten sonra kendileri Bitcoin tutmaya devam eder. Geçen bir haberde görmüştüm ama kısa bir güncelleme şimdi, o haberi aramayayım. Geçtiğimiz haftaların bir tanesinde kurumsallar Bitcoin madencilerin ürettiği Bitcoin'e nazaran piyasadan iki katı daha fazlasına Bitcoin topladığına dair bir haber dolaşıyordu. Yani okumuştum o haberi. Yani kurumsalların bu kadar bu konuya ilgi duymaları ve bu sisteme katılmış olan daha önceki yatırımcılar Bitcoin'lerini sıkı sıkıya tutuyorlar, hiçbir şekilde onları oynatmıyorlar. E bir şekilde onları panikletip ellerindeki Bitcoin'leri almaya çalışacaklar. Hani diyorduk ya, Aralık ortasından sonra temkinli olmak lazım. İşte bu dönemi destekleyecek olan haberler de piyasaya düşmeye başladı. Ve bundan sonra süreç daha da volatil olacak. Lütfen ama lütfen sabırlı olalım diyorum. Bakın şuralarda birkaç üç günlük mum, yani bir iki hafta içerisinde nasıl büyük, e, hacimler geldi. yetmiş binlerden ta buraya doksan dokuz, yani yüz bin dolarlara kadar yaklaştırdılar. Ve bildiğiniz üzere iki ileri bir geri dersek de normal bir salınımlı düzeltmede ise Fibo sıfır nokta beşi baz alırız. Orası seksen üç bin dolarlar. Ama bazen bir tık yukarıdan da hemen, e, çevirebiliyorlar. Ya da sıfır beşte durmayıp sıfır üç yüz seksen ikiye kadar aşağı çekebiliyorlar. Yani yetmiş yedi bin altı yüzlere kadar. Eğer istediklerini almazlarsa bunun bile bir tık altına çekebiliyorlar. Bakın bizim burada geçen bir yükselişimiz vardı. İşte aynen bu tepe noktasını baz alırsak, hatta evet çizgiler fazla olunca, e, daha net görülmesi adına söylüyorum. Belki bu yetmiş yedi değil de bizim bu tepe noktaya gelip bir onay almak isteyebilir. İşte buraya kadar, yani yetmiş iki yetmiş üç bin dolarlara kadar Bitcoin'in inmesi hem piyasa adına hem de Bitcoin'in salınımı adına inanılmaz sağlıklı bir hareket olur. Ama en kötü şartlarla şu değerlerden dönmesi bile, e, bunlar da bizim için gayet sağlıklı. Şimdi konuyu bir günlük zaman dilimine getirelim. Bakın geçenlerde şu şekilde bir hareket yaptı ama bir türlü kendisini günlükte bu hattın üzerine atamadı. Yani günlük zaman diliminde de artık düzeltme başlamış deniliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi buluta da gayet güzel bir şekilde yatay geliyor. Herhalde ilk temasımız buralarda beş Ocak, on iki Ocak, e, ve on beş Ocak gibi olacak. Yani şu şekilde bir dalgalanma yapıp tekrardan yukarı gitmesini bekleyeceğiz. Hareket hemen de gelebilir. Belki burada bulutun içerisinde de alıp bizi Mart ortalarına kadar da bekletebilirler. Ama şu on beş Ocak civarı hatırladığım kadarıyla on beşi miydi, on yedisi gibi miydi? Trump'ın koltuğu devralması, eğer o zamana kadar bu adam sağlıklı bir şekilde gelirse E, tekrardan piyasayı pumplatabilir diye bekliyorum. Yani şöyle bir salınımı görmemiz oldukça mümkün. Tekrardan dört saatlik zaman dilimi iniyorum. Bakın burada uzun bir süre yatay gitmesi, yani piyasaya bir haberin düşmesi beklentisi olduğunu gösterir bize. Zaten de piyasaya belli başlı haberler düşmeye başladı. Bir Kiyosaki, bu Trump'ın en iyi arkadaşlarından, kankilerinden bir tanesi, partnerlerinden bir tanesi. Daha Bitcoin yüz altı bin dolarlardayken Bitcoin alın diyordu. Açıkçası böyle deneyimli bir yatırımcının da gidip ta yüz altı binlerde Bitcoin alın demesi biraz riskli bir konu. En azından bir düzeltme bekler insan ama ardından Bitcoin yüz sekiz binlere gelip ondan sonra bir düzeltmeye başladı. doksan iki bin dolarlara kadar indi ya da hemen hemen on beş bin dolar gibi şu değerden itibaren eritmiş oldu. Aynı zamanda Kiyosaki yine bugün, e, BlackRock'ın piyasayı manipüle ettiğini söylemekte. Fiyatı ekstra da yüz binin altına tutmaya çalışıyorlar ki kendi balinaları, e, burada mal toplayabilsinler diye. Geçen de yatırımcıların bir tanesi, hatırlayamıyorum ismini, o da söylemişti. Borsaların Bitcoin'in yüz bin doları geçmesini çok istemiyorlar. Fiyatı birazcık aşağıda tutabilirler diye. Yani bu fiyat dalgalanmalarında hem BlackRock'ın da parmağı olabilir, bir yandan da borsaların parmağı olabilir. Bitcoin'de olan arkadaşlar için söylüyorum, daha henüz süreç bitmedi. Bırakın Bitcoin'i istediği gibi düzeltmesini yapsın. Yeter ki, e, bu sularda şimdi öyle kritik noktalara geldiğimizde her yerde stop patlat tekrar miktar arttır olmuyor. Bazen de biraz sabırla beklemek gerekiyor. Bırakın dalgalansın. Kârda olduğunuz ürünler varsa, ki çok fazla altcoin yürümedi, yani Ethereum bile yürümedi Bitcoin gibi. Ama eğer kârda olduğunuz coinler varsa onlardan bir miktar kenara nakit deposu ayırabiliriz. Dışarıdan bütçelerimize birazcık nakit deposu ilave edebiliriz. Maaşımızdan bir kısım ilave edebiliriz. Ve o nakit deposuyla beklemeye özen gösterir. Ne zamanki fiyat kendisini aşağı saldı, ondan sonra kademeli bir şekilde toplamak en doğru strateji olur. Onun dışında bakın, e, borsalar da çok ciddi anlamda silkeleme yapamıyorlar artık. Gerçi bunlar büyük değerler, biliyorum, yüz yetmiş milyon dolarlık bir değer burası ama biz burada bir nokta yedi milyarı veya bir nokta dört milyarı da gördük. Yani kaldıraç işlemlerini kovalayan arkadaşlarımız da oldukça temkinli olduğunu söylüyor. Yani yarın öbür gün burada sağlam bir dalgalandırma yapacaklardır. Bu dalgalandırmaya ne sebep olur? Ona birazdan geleceğiz MiCA konusuna. Stock to Flow modelimize baktığımızda daha Bitcoin henüz, e, döngüsünü tamamlamadı. Bakın şu yeşil tepe noktalarını bekleyeceğiz çıkış yapmak için. Şu mavi hatlar ise bizim mini boğa dönemleri. Görmüş olduğunuz gibi daha süreç hala tıkır tıkır işlemekte. Ama dediğim gibi artık volatil dönemlerdeyiz. Bu volatilite her iki tarafa da, da patlayabilir. Adamların tek bir maksadı var. Senin elindeki Bitcoin'leri almak. O yüzden bana sorarsanız bunlara gözüm gibi bakardım ama ben, e, şu an bu turda bütçemde Bitcoin barındırmıyorum. O meblağı tamamen altcoin'larda trade etmeye çalışıyorum. Ama belki iki bin yirmi beşin bir sonraki Bitcoin hype'ına e, ya da iki bin yirmi sekize doğru tekrardan sepetimde Bitcoin barındırmaya çalışacağım. Ben Bitcoin'in bu turda yine iki dalgayla yol alacağını bekliyorum ki burada yürütmediler bizi, altmış dokuzdan çevirdiler. yüz binin üzerine gitmeyi bekliyorduk. Ama burada da altmış dört bölgesiydi. Oradan ta yirmi sekiz bin dolarlara çektiler. Ama şu çıkışı görürseniz iki ileri bir geri demektir hemen hemen. Yani bunlar sağlıklı hareketlerdir. Sadece buradan devamı gelmedi. Geçen döngülerde simetrik üçgen tamamlarken bu döngüde yükselen takoz yaptık. Aynen burada olduğu gibi burada da bir yükselen takosumuz vardı ilk turda ki burada da şöyle güzel bir ikili döngü yapmıştık. iki yüz elli dokuz dolarlara, daha sonra şu noktalara altmış yedi dolarlara kadar geri salınım, ondan sonra bin yüz ellilere kadar tekrardan bir tırmanış kaydetmişti. O çizime istinaden benim de burada böyle bir beklentimin, e, oluşmaya başlamıştı. Biz bunu çizdiğimizde daha fiyat buralardaydı. Yani şu tepeye kırılım bile gelmemişti. Bunu biraz yaklaştıralım. Biraz medium gibi olmuş. Bakın güzel bir çıkışı yakalamışız. Aynen bu, e, örnek gösterili ve tam tepe noktasına kadar da gelip şu anda kırmızı mum yaktık. Bu grafiği baz alırsam yine şu tepe noktaları hemen hemen bu hattın üst bölgesi seksen bin dolar civarı, belki yetmiş dokuz yetmiş sekiz de olabilir. Çünkü şurada tam bir temasımız yok. Orayı düzeltirsek burası yetmiş yedi yetmiş sekizlere kadar da inebilir. Ya da bu hattı tekrar içine alıp çok ciddi anlamda piyasayı silkelerler altmış bin dolarlara kadar. Ondan sonra tekrar sert yükselişler görebiliriz. Bunlar ihtimalleri. E, şu anda o şekilde seyrediyor ama illa öyle gerçekleşecek anlamda taşımasın. Eğer ihtimalleri bilir, değerlendirebilirsek o zaman stratejimizde o şekilde, e, kurgulamış olabiliriz. Diğer bir konu yine dominans olaylarına gelelim. Bitcoin dominansı şu anda düşüşte ama şu hattı aşağı kırmasını bekliyoruz ki düşüş birazcık daha kesinleşsin. Şu an için günlük mumu kırmızı, Ethereum'da ise tekrar bir toparlanma görüyorum. Ee, onun günlük mumu Ethereum dominansında yeşile dönmeye çalışıyor. Ama diğer, e, altcoin'lar, yani diğer totallerde şu anda kırmızı var. Yani şu anda Ethereum güçleniyor dominans anlamında. Bu da biraz daha Bitcoin'den kaçıp, e, kimileri Tether'e, kimileri de Ethereum'a yavaştan kaymaya başlıyor. Çünkü gerçek anlamda Ethereum daha hiç yürümedi arkadaşlar. Daha şu çanağı bile tamamlayamadık gördüğünüz üzere. Bu çanağın tamamlaması için dört bin sekiz yüz altmış sekizleri görmemiz lazım. O bizim bu tepeydi, şurasıydı. Ama hep onun yakınlarında dolaştı. Neden? Çünkü Ethereum'un T P üçe yürümesi altcoin'leri de coşturacaktı. Bu yazın, e, bir kardeşimizle konuşuyordum. Hazır Ethereum yazın inanılmaz konuşulurken, e, E T F'ler olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Kendisine söyledim, eğer bir şeyden ne kadar çok konuşuluyorsa oraya bir yatırımcı kitlesi çekmeye çalışıyorlar. Eğer bu kadar da Ethereum konuşuluyorsa ben bu turda E T F'lerde belki çok ciddi bir hareket gelmeyebilir. Belki bu hareketi de sene sonuna bırakabilirler diye konuşuyorduk. E T F zamanında da yani Bitcoin'i baz alaraktan bekledik. Ee, önümüzde öyle bir örnek rol model olduğu için. Ama o zamanki videolarda da bunu dillendirmiştim yani. Eğer şimdi gelmezse Ethereum'da bu hareket, o zaman sene sonuna odaklanmamız gerekiyor. Yani altcoin rallisinden hemen önceki dönemlerde Ethereum coşmuş olacaktır. Ve şimdi Ethereum artık, e, E, dominans anlamında güç toplamaya başlıyor. Çünkü bulutu açtığımda görmüş olduğunuz gibi aslında düzeltmesini yapmış. Bulutun altına bile sarkıtmışlar. Bunlar haftalık zaman dilimi. Ve şimdi bu kırılımları geçip Ethereum güzel bir retest almaya çalışıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bu şekilde hareket edecek mi? Eğer bunu yaparsak ve Bitcoin'de yavaş yavaş hem dominans hem de fiyatında dalgalı bir şekilde düzeltmesine şu anda olduğu gibi devam ederse eğer, o zaman gerçek anlamda iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde ben altcoin'lerin koşmasını beklerim. Ama içiniz rahat olsun, kriptoların senesi tam anlamıyla iki bin yirmi beş olacaktır. Döngüleri baz alırsak iki bin yirmi beşte de dört tane çeyrek dönemimiz var. Ben bunun biraz daha başlarında bu hareketin gelmesini bekliyorum. Eğer olur da Bitcoin'de sert hareketler ve piyasaya düşen korkutucu haberler olursa, piyasa buna tepki verirse o zaman belki ikinci çeyreğine kalabilir. Ama bu döngüleri ve bu, e, süreçleri tecrübeli olan arkadaşlar da eminim beklemekteler. Eğer o kadar olursa da belki yıl sonuna kadar bile bu süreci sarkıtabilirler. O yüzden hep ne diyoruz? Kriptolarda üç kuruşu otuz kuruş yapabileceğin bir platformdur ama burada kesinlikle zaman anlamında bir sorun olmaması gerekiyor. Yani askerlik paran, eğitim paran, düğün paran, çektiğin kredi buraya yatırmamak gerekiyor. Ama ister istemez yeni yatırımcıda da öyle bir psikoloji oluşuyor ve aynen şu şekilde düşünüyorlar. E, tecrübe olanlar kaç döngüdür bunun içerisinde paralarına para kattılar. E, ben çok geç kaldım, o zaman bu turda yüklü gireyim diyorlar. Bunlar çok yanlış. on bin dolarla değil bin dolarla giriş yap. iki bin dolarla giriş yap. E, ne bileyim bin dolarla değil iki yüz dolarla, üç yüz dolarla başla. Yani gerçek anlamda kenarda bir miktarda nakit deposu bırakırsan o zaman kralsın. Evet, piyasada çeşitli haberler var. Bunlardan bir tanesi de MiCA, Avrupa'nın bir regülasyonu diyelim. Artık kriptolar ülkeler bazında ciddi alınmaya başlandığı için bunları regüle etmeleri gerekiyor. Bu regülasyonlar hem coinları hem borsaları, e, ilgilendirmekte. Mümkün mertebe şeffaflık istiyorlar, takip edebilmek istiyorlar ve bunları yatırımcıların güvenliği için istiyorlar. O açıdan evet, regülasyonlar gerçekten kıymetli. Öyle önüne gelen borsa açıp da vurup gitmemesi lazım. Önüne gelen saçma sapan coinler çıkarıp piyasayı tokatlayıp kaçmaması lazım. Bu açıdan regülasyonlar iyidir. Ve bu regülasyonlar iki bin yirmi üçte konuşuluyordu. Hatta yanlış hatırlamıyorsam yasallaşmaya başlamıştı ve tam itibariyle devreye alınması ise bu sene sonu, yani otuz Aralık'ta olacak. Şunun şurasında iki gün kaldı. Ve MiCA düzenlemesinde stablecoin'cular için yani sıkı kurallar getirmektedir ve bu düzenlemeler, e, stablecoin'ların yeterli rezerv bulundurmalarını, düzenli raporlama yapmalarını ve belirli likidite gereksinimlerini karşılamalarını zorunlu kılar. Bizim Tether'ın tarihsel olarak rezervlerinin şeffaflığı konusunda eleştiriler almıştır. E, iki bin yirmi bir yılı zannedersem Amerika'da da böyle bir durum söz konusuydu. Hatta o zaman da Tether piyasadan silinebilir diye ciddi bir panik yaşamıştı piyasa. Güzel de bir dalgalanma yaşatmışlardı piyasaya. Tether ve Bitfinex sorunuydu. O zaman New York Başsavcılığı Tether ve Bitfinex'le anlaşmıştı. on sekiz buçuk milyon dolarlık bir ceza, e, şart koşmuştu ve bu şekilde de kabul edilmişti. Daha sonra tekrar piyasa yeşile dönmüştü. Ama bildiğiniz üzere piyasada sadece Tether de yok. Yani U S D C var.
Ee, ne bileyim Avrupa'nın kabul ettiği başka e, stable coin'ler var. Bu U S D C zaten Circle'ındı. E, Euro için de böyle bir coin'u var. O da E U R C diye geçer. Onun dışında başka bir stable coin daha var. Bu da Ethereum ağında çalışır. O da E U R S diye geçer. Bir de bildiğiniz üzere yeni dönemlerde bu R L U S D gelecek. Yani Ripple'ın U S D'si gelecek. O yüzden de ben bu Tether konusunu çok e, sadece piyasayı manipüle etmek için kullanacaklarını düşünüyorum. E, çok ciddi bir çöküş olmaz bizim piyasa için ya da olmaması gerekir ama piyasayı panikletip ellerindeki malları geri toplayabilmeleri için bu büyüklerin belki bunu e, bir tur sağlam da dalgalandırma yapabilirler ama sonuçta Tether'ın da alternatifi olduğu için e, çok ciddiye aldığım bir durum değil. Ha, bu yatırımcılar için ne demek olur? Kenarda biraz nakit deposu bulundur. Olası bir dalgalanmada ya da sert bir dalgalanmada sepetine tekrardan diplerden mal toplayıp alış maliyetlerini çekebilirsin. Ya da sepetine yeni bir coin daha ilave edebilirsin. Bu dönemlerde çok konuşulan ve bazı büyük yatırımcıların alış yaptığını duyduğun coinları ilave edebilirsin. Onun dışında yapacak çok da fazla bir şey yok. Hatta belki bu hamleyle birlikte altcoin rallisi de başlayabilir. Düşünsene, Tether'den çıkış yapıp nereye gideceksin? Bitcoin kaç kat değerlenmiş ama Ethereum da hala yerinde saymış. O zaman ben açıkçası bir kısımla Ethereum'a, diğer bir kısımla da altcoin'lara dağılım yapardım. Eğer Avrupa yatırımcıları da bu şekilde hareket ederlerse o zaman altcoin rallisini bu turda Avrupalılar başlatmış olabilir. Yani tekrar söylüyorum, belki Tether sebepli bir tur dalgalanma olabilir evet ama paniklenecek bir durumda değildir. Evet, kısa bir özet olsun. Ee, bir türlü altcoin grafiklerine devam edemedik. Bu önümüzdeki günlerde ise altcoin makro grafiklerine devam edeceğiz. Birazcık da piyasayla alakalı tabii ki bu durumlar. O yüzden tekrar söylüyorum, kaçırdığınız hiçbir şey yok. Sadece elinizde, avucunuzda ve sepetinizde olan coinlere gözünüz gibi bakın ve her daim artık bu volatil dönemde olduğumuz için ve daha sezon daha bitmedi. Altcoin'lerin hiçbiri daha koşmadı ciddi anlamda. Ethereum da koşmadı ve altcoin boğasına da çok bir fazla zaman kalmadı. Mümkün mertebe hızlı ve doğru tarafta yer almaya özen göstermek lazım ama, ama her zaman kenarda bir miktar nakit deposu bulundurmak da e, bana göre şarttır. Evet, bir sonraki içerikte tekrar görüşene dek kendinize ve varlıklarınıza gözünüz gibi bakın. Bu yamyamlara kaptırmayın. Artık büyükler de işin içerisinde ve bunlar da biraz çirkef e, kuruluşlar ve dünya büyüklüğünde bütçeleri olduğu halde bizim o üç kuruşa beş kuruşa gözünü dikmiş durumdalar. Bu kadar da yamyam bunlar. O yüzden siz siz olun, lütfen dikkatli olun. Bir sonraki içeriğe kadar hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.